Merhaba arkadaşlar. İkinci dersimizde birlikteyiz. Birinci dersimizde kader ve kaza konusunu işlemiştik. Bu dersimizde de kader ve kaza konusunu işleyeceğiz. Yalnız bu dersin konu bağlamında size yine katkı sağlayacağını düşünüyorum. Bu derste birinci derse oranla konularla ilgili bol bol örnekler vereceğim arkadaşlar. Konuya hemen geçmek istiyorum. Tabii yine konumuz kader ve kaza konusu. Kader bir şeye gücü yetmek, bir şeyi biçimlendirmek, bir şeyi planlamak, bir şeyi ölçü ile yapmak ve mukayese etmek, bir şeyin kıymetini bilmek anlamlarına gelmektedir arkadaşlar. Kaderin terim anlamlarını vereceğim. Terim anlamlarından biri Allah'ın sonsuz ilmi ve kudretiyle evrende olmuş ve olacak olan her şeyi takdir etmesi demektir arkadaşlar. Bir diğeri ise varlıkları istediği şekilde ve biçimde yaratması, insanların özgür iradeleriyle yapacaklarını Allah'ın önceden bilmesi ve düzenlemesine de kader denilmektedir arkadaşlar. Konuyla ilgili En'am suresi 96. ayetimiz var. O ayeti size okumak istiyorum arkadaşlar. Önemli bir ayet. Kader konusuyla ilgili bir ayettir. Kader kavramıyla ilgili bir ayettir arkadaşlar. O karanlığı yarıp sabaha çıkarandır. Geceyi dinlenme zamanı, güneşi ve ayı da ince birer hesap ölçüsü kıldı. Bütün bunlar mutlak güç sahibinin hakkıyla bilenin takdiridir. Yani ölçüp biçmesidir arkadaşlar. Ölçmek ve biçmek kelimeleri de yine bize kaderi hatırlatmaktadır arkadaşlar. Bu ayetimiz kaderle ilgilidir. Kaza kelimesinin sözlük anlamlarından bahsetmek istiyorum. Kaza arkadaşlar bir şeye hükmetmek, bir şeye emretmek, yaratmak ve gerçekleştirmek anlamlarına gelmektedir. Terim anlamı ise önceki videomuzda bahsettiğimiz gibi Allah'ın kader planında planladığı ve programladığı şeylerin yeri ve zamanı geldiğinde gerçekleşmelerine biz kaza diyorduk arkadaşlar. Lütfen bunları unutmayalım. Konuyla ilgili bir örnek vermek istiyorum. Mesela insanın su 100 derecede kaynar bilgisine sahip olması kaderdir arkadaşlar. Yani bu bilgiye sahip oluşumuz kaderdir arkadaşlar. Gerçekten suyun 100 derecede kaynıyor olmasını görmemiz kazadır arkadaşlar. Bu bir örnekti, kader ve kazayla ilgili bir örnekti arkadaşlar. Kaza kelimesi Kur'an-ı Kerim'de Yüce Allah'ın varlıklara karşı karar, emir ve fiillerini ifade etmektedir arkadaşlar. Bunun için kullanılmaktadır. Yine burada tabi kaza kelimesi ile ilgili Fussilet suresi 12. ayetimiz var. Bu ayeti size okumak istiyorum. Böylece onları iki günde iki evrede yedi gök olarak yarattı ve her göğe kendi işini bildirdi. En yakın göğü kandillerle süsledik ve onu koruduk. İşte bu mutlak güç sahibi ve hakkıyla bilen Allah'ın takdiridir. Kader inancının hadislerde de tabii ki de karşılığı vardır arkadaşlar. Hatırlarsınız inşallah. Cibril hadisi diye bir hadisimiz var. Bu hadiste Peygamber Cebrail Aleyhisselam'ın insan suretinde Peygamber Efendimiz'e gelerek Peygamber Efendimiz'e bana iman hakkında bilgi ver dediği anlatılmaktadır. Ve Peygamber Efendimiz imanın esaslarını sayarken bunlara hayrın da şerrin de, yani iyinin de kötünün de kadere, imana bağlı olduğundan bahsettiğini biliyoruz. Yani Peygamber Efendimiz kader ve kazaya imanı iman esasları içerisinde zikretmiştir arkadaşlar. Kader ve kazaya iman şunları gerektirir arkadaşlar. Bir, Allah'ın sonsuz ilim sahibi olduğunu, her şeyi kuşatan bir iradesinin olduğunu bilmek ve onun kudretinin bütün varlıklardan üstün olduğunu kabul etmek. Bu yönüyle kader ve kazaya iman, Allah'a iman etmenin doğal neticesidir ve İslam'ın inanç esaslarındandır arkadaşlar. Allah her şeyi bir ölçüye göre yaratmıştır demiştik. Yani bir plana göre, bir programa göre yaratmıştır demiştik. Bunu ifade etmiştik arkadaşlar. Evrende olan her şeyin Allah tarafından yaratılmasıyla gerçekleştiğini, bu yaratmanın da planlı ve ölçülü olduğunu ifade etmiştik arkadaşlar. Mülk suresi 3. ayetimiz var. Bu da Allah'ın her şeyi bir ölçüye binaen, bir düzene binaen yarattığının ispatıdır arkadaşlar. Ayeti okuyorum. O yedi göğü tabaka tabaka yaratandır. Rahman'ın yaratılışında hiçbir uyumsuzluk göremezsin. Bir kere daha bak, hiçbir çatlak ve düzensizlik görüyor musun? Bu ayette bize Allah'ın hiçbir şeyi dengesiz ve ölçüsüz yaratmadığını ifade eden bir ayetimiz arkadaşlar. Evreni ve içindekileri yaratan Allah bu düzenin ahenk içinde, yani uyum içinde devam etmesini de tabii ki de sağlamaktadır arkadaşlar. Nebe suresi 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 ve 16. ayetler içerisinde yer alan bir ifadeden bahsedeceğim. Nebe suresinde geçmektedir bu ifadeler arkadaşlar. Okuyorum hemen. Biz yeryüzünü bir döşek, dağları da onun için birer kazık kılmadık mı? Sizi çift çift yarattık. Uykunuzu dinlenme vakti kıldık. Geceyi bir örtü yaptık. Gündüzü geçimi sağlama vakti kıldık. Üstünüze 7 kat sağlam gök bina ettik. Parlak ışık veren güneşi var ettik. Taneler, bitkiler ve ağaçları sarmaş dolaş bahçeler yetiştirmek için yoğunlaşmış bulutlardan bol yağmur indirdik. Evet, Allah'ın her şeyi bir ölçüye ve düzene göre yarattığının örnekleri her insanın anlayabileceği derecededir ve açıktır arkadaşlar. İlk olarak insanın mükemmel yaratılışı bu ölçü ve düzenin tabii ki de bir işaretidir ve ispatıdır arkadaşlar. Biz gerçekten insanı en güzel biçimde yarattık. Ayeti Tin suresinde geçmektedir. Tin suresi 4. ayettir arkadaşlar. Biz gerçekten insanı en güzel biçimde yarattık ifadesi de buna işarettir. Allah'ın her şeyi yerli yerince bir ölçü ve düzene göre yarattığını hayvanlar aleminde de tabii ki de görüyoruz arkadaşlar. Milyonlarca hayvan türünden sadece arı bile evrendeki mükemmel işleyişe örnek olarak yetiyor ve yeter arkadaşlar.
Kilometrelerce uzaktan çiçek çiçek dolaşarak kovanına çiçek özü getiren arılar aralarında iş bölümü yaparak çalışırlar arkadaşlar. Kovan içindeki nem dengesini sabit tutmak, birbirlerine yol tarif etmek ve yön tayin edebilmek gibi birçok özelliğe sahiptirler arılar arkadaşlar. Nahl suresinde geçmekte olan bir ifadeyi okumak istiyorum size. Rabbin bal arısına dağlarda, ağaçlarda ve hazırlanmış kovanlarda yuva edin. Sonra her çeşit üründen ye, sonra da Rabbinin işlemen için gösterdiği yollardan yürü diye vahyetti. Karınlarından insanlara şifa olan çeşitli renklerde bal çıkar. Düşünen bir millet için bunda ibret vardır. Nahl suresi 68 ve 69. ayetler arkadaşlar. Galaksiler, yıldızlar, gezegenler ve uydular Allah'ın belirlemiş olduğu yörüngelerde ve bu yörüngelerin içerisinde bir düzen içerisinde hareket etmektedirler arkadaşlar. Varlıklarını sürdürmektedirler. Enbiya suresi 33. ayetimiz: O geceyi, gündüzü, güneşi ve ayı yaratandır. Bunların her biri bir yörüngede yüzmektedirler. Evet, bu ayet de yine konuyla ilgili bir ayetimiz. Kader ve evrendeki yasalara geçiyoruz arkadaşlar. Bu yasalardan da önceki videomuzda bahsetmiştik. Bu videomuzda da bahsedeceğim. Yalnız bu videomuzda bol bol örneklerle anlatacağım bu yasaları arkadaşlar. Evrendeki her şey Allah'ın koymuş olduğu arkadaşlar fiziksel, biyolojik ve toplumsal yasalara göre hareket etmektedir demiştik arkadaşlar. Allah'ın evrendeki uyumu sağlayabilmek için koyduğu bu yasalara biz sünnetullah ve yahut da adetullah olarak isimlendirildiğinden bahsetmiştik daha önceki videomuzda. Sünnetullah kavramını fiziksel, biyolojik ve toplumsal yasalar olarak 3 gruba ayırabiliyoruz arkadaşlar. Bu 3 grup bağlamında bunu inceleyeceğiz inşallah. Önce fiziksel yasalardan bahsetmek istiyorum. Fiziksel yasalar arkadaşlar madde ve enerjinin oluşumuyla ilgili olduğundan bahsetmiştik daha önce. Madde ve enerjinin yapısıyla ilgili, hareketiyle ilgili, değişimiyle ilgili ve maddeler arası ilişkilerle ilgili bir yasa olduğundan bahsetmiştik. Allah'ın koyduğu bu yasaların hepsi de evrenseldir. Yani fiziksel yasalardan bahsediyorum. Deney, gözlem ve araştırmalar neticesinde insanlar tarafından fiziksel yasalar tespit edilebilir ve ispatlanabilir arkadaşlar. Yağmurun yağması, gece ve gündüzün birbirini takip etmesi, ısınan suyun buharlaşması gibi olaylar Allah'ın koyduğu fiziksel yasalara örnek olarak gösterilebilir. Yasin suresi 37, 38, 39 ve 40. ayetler de fiziksel yasalara örnek olarak gösterilebilecek ayetlerdir. Bu ayetleri sizlere okuyorum arkadaşlar. Gece de onlar için bir delildir. Gündüzü ondan çıkarırız. Bir de bakarsın karanlık içinde kalmışlardır. Güneş de kendi yörüngesinde akıp gitmektedir. Bu mutlak güç sahibi hakkıyla bilen Allah'ın takdiri ve düzenlemesidir. Ayın dolaşımı için de konak yerleri yani evreler belirledik. Nihayet o eğrilmiş kuru hurma dalı gibi olur.
Ne güneş aya yetişebilir ne de gece gündüzü geçebilir. Her biri bir yörüngede yüzmektedir. Evet, bu ayetlerde yine fiziksel yasalara işaret eden ayetler. Suyun kaldırma kuvvetiyle gemilerin denizlere ve okyanuslara açılarak insanlara fayda sağlıyor olmaları da yine fiziksel yasalarla ilgilidir arkadaşlar. Fiziksel yasalara bağlı olarak yapılan araştırmalar neticesinde günümüzde kullandığımız buzdolabından ütüye, bilgisayardan telefona, otomobilden uçağa daha birçok ürün geliştirilmiştir arkadaşlar. Evet, geçiyoruz biyolojik yasalara. Biyolojik yasalar da canlıların doğması, gelişmesi ve üremesi gibi olaylar biyolojik yasalar kapsamında değerlendiriliyordu. Yüce Allah bitki, hayvan ve insanların yapı ve işlevlerini biyolojik yasalara bağlı kılmıştır tabii ki de. Burada Allah canlıları varlıklarını sürdürecek özelliklerle donatmıştır. İnsanın varlığını sürdürebilmesi için solunum, sindirim ve dolaşım gibi sistemlere sahip olması gerekiyor arkadaşlar. Fatır suresi 11. ayetimizde biyolojik yasalara örnek bir ayettir arkadaşlar. Hemen ayeti okuyorum. Allah sizi topraktan, sonra nutfeden yarattı. Sonra da sizi birbirinize eş kıldı. Onun bilgisi olmadan hiçbir dişi ne gebe kalır ne de doğurur arkadaşlar. Bu ayette biyolojik yasalarla ilgilidir. Bulundukları çevreye uyum sağlayabilmeleri için Allah kuşlara uçabilmek için kanat, balıklara solunum için solungaç vermiştir. Otla beslenen hayvanların çene yapılarının, etle beslenen hayvanların çene yapılarına oranla farklı olması da yine biyolojik yasalara örnek olarak gösterilebilir. Sıcak bölgelerde bulunan hayvanların deri ve tüy yapısıyla soğuk bölgelerde bulunan hayvanların deri ve tüy yapıları siz de takdir edersiniz ki birbirinden farklıdır. Bu da biyolojik yasayla ilgili bir ifadedir. Su bulunabilen yerlerdeki hayvanlar her gün suya ihtiyaç duyarken suyun nadiren bulunduğu çöllerde yaşayan deve günlerce susuzluğa dayanabilmektedir. Bu da Allah'ın biyolojik yasa kapsamında yarattığı hayvanlarla ilgili özelliklerdir arkadaşlar. Bitkiler de Allah'ın koyduğu biyolojik yasalara göre varlıklarını sürdürmektedirler arkadaşlar. Evet, konuyla ilgili En'am suresi 99. ayetimiz var. Bu ayeti okumak istiyorum. Gökten su indiren odur. Buyurdu ki işte biz her çeşit bitkiyi onunla bitirdik. O bitkiden de kendisinden de üst üste binmiş taneler bitireceğimiz bir yeşil bitki, hurmanın tomurcuğundan sarkan salkımlar, üzüm bağları, zeytin ve nar bahçeleri meydana getirdik. Birbirine benzeyen var, benzemeyen var. Meyve verirken ve olgunlaştığı zaman her birinin meyvesine bakın. Kuşkusuz bütün bunlarda inanan bir toplum için ibretler vardır. Bu ayette biyolojik yasalarla ilgili ayetimizdir arkadaşlar. Evet, hemen toplumsal yasalara geçiyorum. Toplumun sağlıklı bir şekilde varlığını sürdürebilmesi için uyması gereken bazı yasalar vardır arkadaşlar. Biz bu yasalara toplumsal yasalar diyoruz. Allah evrendeki düzen için fiziksel ve biyolojik yasalar koyduğu gibi toplumların düzenlerini sürdürebilmeleri için de toplumsal yasaları koymuştur. Tabi burada Sevgi, adalet kavramı, kardeşlik kavramı, doğruluk ve kul hakkı gibi ilkeler toplumsal yasaların temelini oluşturur arkadaşlar. Kur'an'da toplumsal yasalar geçmiş milletlerin başından geçen olaylarla anlatılmaktadır. Yani kıssalar dediğimiz ifadelerdir arkadaşlar bunlar. Peygamberler insanlara bu yasalara uymayı öğütlemişlerdir. Bu öğütlere göre yaşayan topluluklar huzur bulmuştur. Uymayanlar ise birçok toplumsal sorunla karşılaşmıştır arkadaşlar. Toplumsal yasalara uygun davranmak insanların çevresiyle uyum içerisinde olmasını sağlar. İnsanlar bu sayede birbirlerinin hak ve hukuklarını gözetirler ve zarar verici davranışlardan ve eylemlerden de uzak dururlar tabii ki de. Evet, geçelim insanın iradesi ve kader konusuna. İnsan iradesi ve kader. İnsan akıl ve irade sahibi bir varlıktır demiştik yine. İnsan eylemlerinden sorumludur demiştik. İnsana düşünme yeteneği verilmiştir. İnsana vahiy ile doğru yol gösterilmiştir demiştik. Ve insan bu manada özgür bir varlıktır diye ifade etmiştik. İnsanın akıllı ve irade sahibi olması davranışlarından sorumlu olması anlamına gelmektedir. Bunu da ifade etmiştik daha önce. Bu yüzden kader insanın akıl ve sorumluluk sahibi olmasıyla yakından ilgilidir arkadaşlar. Allah'ın insana verdiği en büyük nimetlerden biri olan akıl, akıl insanı diğer canlılardan ayırt eden bir özelliktir. İnsan aklı sayesinde düşünebilir, araştırma yapabilir, mutlu olabilir, hayatını kolaylaştırabilir, çalışabilir ve üretimde bulunabilir arkadaşlar. İnsan aklını kullanarak seçimlerde bulunabilir. Akıl sayesinde iyi ile kötüyü birbirinden ayırt edebilir. İslam dinine göre Allah'ın emir, yasak ve öğütlerine inanan insanın muhatap olmasının sebebi onun akıl ve irade sahibi olmasıdır. Akıllı olmanın insana yüklediği sorumluluk Kur'an-ı Kerim'de şöyle dile getirilmiştir arkadaşlar. Bu birazdan okuyacağım ayet insanın akıllı olmasından ötürü sorumluluk sahibi olduğunu bildiren ayetimizdir arkadaşlar. İbrahim Suresi 52. ayettir bu. Bu Kur'an kendisiyle uyarılsınlar, Allah'ın ancak tek ilah olduğunu bilsinler ve akıl sahipleri düşünüp öğüt alsınlar diye insanlara bir bildiridir. Evet, sorumluluk. Bir kimsenin verdiği kararların sonuçlarını üstlenmesi, yaptığı ya da yapması gerekirken yapmadığı işlerden dolayı hesap vermek zorunda olması demektir arkadaşlar. İnsan aklı ve iradesi sebebiyle tercihlerinde özgürdür demiştik. Bu tercihler sonucu ortaya çıkan durumlardan da sorumludur demiştik arkadaşlar. Fussilet suresi 46. ayetimizde konuyla ilgilidir. Kim iyi bir iş yaparsa faydası kendisinedir ve kim kötülükte bulunursa zararı kendisinedir arkadaşlar. Allah insanı akıllı bir varlık olarak yaratmıştır ve ona seçme ve tercihte bulunma hürriyetini vermiştir. İrade. İrade arkadaşlar Dileme, isteme, tercih etme, karar verme ve bunlar için gerekli güç ve yeteneğe sahip olmayı ifade eden irade külli ve cüz'i olmak üzere ikiye ayrılır demiştik daha önce. Yani irade insanlara ait olmak üzere ve bir de Allah'a ait olmak üzere ikiye ayrılıyordu arkadaşlar. Burada cüz'i irade ve külli irade olarak ifade etmiş olacağız bunları. İnsan davranışları zorunlu ve seçime dayalı olmak üzere iki türlüdür arkadaşlar. Yani bir insanın davranışlarını biz ikiye ayırabiliriz. Bu davranışlardan ilki zorunlu, ikincisi ise seçime dayalıdır arkadaşlar. Yazı yazmak, oturmak, uyumak, kalkmak, çalışmak, ibadet etmek, iyi veya kötü davranışta bulunmak özgür irademizle seçerek yaptığımız davranışlarımızdır. Kişinin bu sorumluluk alanına bir cüz'i irade diyoruz. Yani insanın tercihte bulunduğu alanlar olarak ifade etmiştik. Ancak insanın iradesinin dışında gerçekleşen, dışında olan şeyler vardır. Mesela kalbimizin çalışması, nefes alıp vermemiz, midemizin yiyecekleri sindirimi, İrademiz dışında gerçekleşiyor bunlar arkadaşlar. Ne zaman, nerede, hangi anneden veyahut da babadan dünyaya geleceğimiz, hangi ırktan olacağımız, hangi cinsiyete sahip olacağımız, bunlara da biz karar veremiyoruz arkadaşlar. Göz rengimizin ne olacağı, ten rengimizin ne olacağı, saç rengimizin ne olacağı, bunlar da bizim irademizin dışında gerçekleşen ve Yüce Allah'ın takdiri ile gerçekleşen olaylardır. Bu alana biz külli irade demekteyiz. Bu alana biz külli irade demekteyiz arkadaşlar. Külli irade Allah'ın istediğini istediği gibi dilemesi ve seçmesi olan külli irade Allah'ın mutlak ve sınırsız iradesidir arkadaşlar. Cüz'i irade de Allah'ın insana vermiş olduğu sınırlı iradedir arkadaşlar. Yüce Allah insana tercihlerini doğru bir şekilde yapması için rehber olarak peygamberler ve ilahi kitaplar göndermiştir. Bütün bu imkanları insanlara sunmuştur arkadaşlar. İnsan suresi 3. ayette bir ifademiz var. Bunu hemen okuyalım. Şüphesiz biz ona doğru yolu gösterdik. İster şükredici olsun, ister nankör olsun. Bu ayette de Allah bize uyarıcılar olarak peygamberleri ve ilahi kitapları gönderdiğini ifade ediyor arkadaşlar. Bu bilinçle hareket eden insan kaderim böyleymiş, ne yapsam boş gibi söylemlerle sorumluluktan kurtulamayacağını bilmelidir arkadaşlar. Aklını ve iradesini doğru yönde kullanmalıdır insan. Yapacağı işlerin hayır mı şer mi, yani iyi mi kötü mü olduğunun tercihlerinin onu cezaya mı yoksa mükafata mı götüreceğinin hesabını da tabii ki de yapmalıdır arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu dersimiz de burada bitmiştir. Size iyi çalışmalar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar.